Merhabalar, ben Rumet Şahin. Yakın Kampüs kanalına hoş geldiniz. Bugün Revit programını tanıtacağım. Revit programının neden tercih edilebilir olduğunu, neden tercih edilmesi gerektiği ile alakalı küçük bir giriş yaptıktan sonra temel konularla, arayüz tanıtımı ile birlikte temel komutlara değinerek ilerlemeyi planlıyorum. Revit de dünyada son yıllarda popülerliğini inanılmaz derecede arttırmış durumda. Ülkemizde de son bir iki yıldır aldı başını gidiyor. Çok popüler bir konumda. Öncesinde de kullanılıyordu ama son bir iki yıldır daha popüler konumda olduğunu söyleyebiliriz. Revit neden tercih edilebilir? Revit bir mimarın, inşaat mühendisinin, makine mühendisinin ve elektrik mühendisinin, hatta iç mimarın aynı anda bir proje üzerinde çalışmasına imkan tanıyan bir program. Bu Revit'i tercih edilebilir kılan en büyük özelliklerden biri. Bir diğer özelliği parametrik olması. Yani ben bu tam anlamıyla komple bir mimarlık programı olduğu için ben planı çizdiğimde, kaba tabirle söylüyorum tabii ki de bunu, bana kesitini, görünüşünü ve 3 boyutunu veren bir program. Ve ben 3 boyutta yaptığım bir değişiklikte plana yansıyıp yansımadığıyla alakalı bir kaygı gütmüyorum. Çünkü Revit'in bunu benim yerime yaptığını biliyorum. Ya da kesitte yaptığım bir değişiklik acaba 3 boyuta yansıyacak mı diye bir kaygı gütmüyorum. Revit'in bunun benim yerime yaptığını biliyorum. Bir diğer önemli özelliği ise tasarımdan uygulama aşamasına kadar bize bir süreç tanıması. Yani ben planını çizip kesitimi, görünüşümü, 3 boyutumu, hatta sunumumu, görselleştirmemi bu programda yapabilirim. Uygulama için metraj bilgilerini alabilirim. Hangi parçadan ne kadar üretilecek ya da kaç tane kapı kullanacağım, hangi ölçülerdeki kapıdan kaç tane var, bunları bana parametrik olarak sunuyor. Ben projede son anda bir mimarları en çok rahatsız eden konulardan biri revizyonlardır. Yani biz revizyonu aslında pek sevmeyiz ama olması da gereken bir şey. Bir revizyon yaptığımızda bütün kesiti, görünüşü, 3 boyutu yeniden değiştirmek zorunda kaldığımız dönemler oldu. Revit bunun önüne geçiyor. Ben bir değişiklik yaptığımda bunun metraj dahil her şeye yansıyacağını biliyorum. Bu Revit'in en önemli avantajlarından biri. Ufak bir giriş yaparsak Revit'i açtığımızda bizi basit olarak 3 tane ekran karşılıyor. Solda Project ve Families kısmı. Families nedir diye küçük bir giriş yapmamız gerekirse Revit Family tabanlı bir programdır. Aile tabanlı bir programdır. Yani kapıyı kapı olarak kabul ediyor. Çizgisel bir formda değil ya da bir obje olarak değil, kapıyı kapı olarak tanıyor ya da masayı masa olarak tanıyor gibi temel küçük ailelerin birleşimiyle bize bir bütün sunmakta. Project kısmı var. Bu project kısmında bazı template'ler var. İşte architectural template, mechanical template, construction template gibi. Yani mimarlar için kolaylık sağlayacak bir arayüz hazırlıyor ya da inşaat mühendisleri için bir arayüz hazırlıyor ya da mekanikçiler için bir arayüz hazırlıyor. Hepsinin ayrı ayrı kısımları var. Burada Resources kısmında küçük ipuçları, videolar ve tutorial'lar mevcut.
Bu üst kısımda bizim son kullandığımız projeler, altta ise family'lerle alakalı yaptığımız çalışmalar. Yani biz Revit'te aynı zamanda bir proje yaptığımızda bir mimari projenin yanında konstrüksiyon projesi de yapabiliriz, konstrüksiyon tasarımı da yapabiliriz, mekanik bir projede çizebiliriz. Hepsi ayrı ayrı uzmanlık gerektiren konular. Biz architecture kısmından bahsedeceğiz, mimari kısmından bahsedeceğiz. Aynı zamanda iç mimarlık elemanlarını da tasarlayabiliriz. Masa gibi ya da özel bir tasarım ürünü gibi. Biz hepsinden değineceğiz. Çünkü bir mimarın bilmesi gerektiği bazı temel konular var. Mimarlık hepsine az da olsa değindiği için biz de mekanikçilerin girdiği kısma da biraz gireceğiz. İnşaat mühendislerinin girdiği kısma da biraz gireceğiz. İç mimarların girdiği yere de biraz gireceğiz. Lafı fazla uzatmadan hemen giriş yapmak istiyorum. Architectural Template'e girdim. Arayüzden bahsetmek istiyorum program açılınca. Çok basit bir arayüze sahip. Çok kolay bir program aslında. Bu kolayların içerisinde bazı detaylar var. Detaylara hakim olduktan sonra aşamayacağınız hiçbir şey olmadığına inanıyorum. Solda bizim Project Browser'ımız var. Az önce giriş kısmında da bahsettiğim gibi Revit'te biz aynı zamanda plan çizip kesit, görünüş, sunum, 3 boyut her şeyi yapabildiğimiz için nerede olduğumuzu bilmemiz lazım. Bulunduğumuz yer bize koyu şekilde yazılmış olarak gözüküyor. Görüyorsunuz. Level 1'de şu an birinci kat planındayım. Hiçbir şey olmadığı için göremiyorum tabii ki de. Şu an ikinci kat planına geçtim. Ya da elevation görünüş demek. Hemen doğu görünüşüme geçiş yaptım. Hiçbir şey olmadığı için göremiyoruz tabii ama zamanla çizdikçe göreceğiz. Yani Project Browser benim projede nerede olduğumu gösteren yardımcı bir panel. Sağda Properties panelim var. Bu Properties paneli bütün objelerin, nesnelerin ya da seçtiğim herhangi bir öğenin özelliklerini gösteriyor bana. Bir duvar çizdiysem bu duvarın yüksekliği ne kadar, kalınlığı ne kadar ya da taşıyıcı olup olmadığı, taşıyıcı duvar olup olmadığı ile alakalı ya da bulunduğum kat planı ile ilgili bazı özellikler, kat kesme düzlemi kaç metrede olacak gibi birçok konuları düzenleyebildiğimiz panel Properties. Üstte de ribbon menu dediğimiz şerit menü mevcut. Bu şerit menüde üst başlıklar var. Bütün üst başlıkları hızlıca tanıyalım. Architecture üst başlığında benim temel mimarlık elemanlarım var. Bizim temel olarak kullanacağımız mimarlık elemanları wall komutu gibi door, window. Yani ben wall komutuna girip basit bir şekilde duvar çizebilirim. Ya da door komutuna girip kapı çizebilirim vesaire gibi. Structure üst başlığında ise temel taşıyıcı elemanlarımı yerleştirebilirim. Taşıyıcı duvar, kolonlar, kirişler gibi. Sistem üst başlığına geçersek burada mekanik elemanları görüyoruz. Springlerden gider borularına kadar ya da elektrik ekipmanlarıyla alakalı kablo kanalları vesaire bütün bunları görebileceğimiz bir panel sistem üst başlığı. Insert üst başlığında ise Revit'e dışarıdan ekleyebileceğimiz bazı öğeler var. Örneğin ben AutoCAD dosyasına sahibim. Sıkça karşılaştığım sorulardan biridir bu. Daha önce AutoCAD'den çizdiğim bir projeyi Revit'e atabilir miyim? AutoCAD iki boyutlu bir program olduğu için iki boyutlu çizilen bir dosyayı, bir öğeyi üç boyutlu programa attığımızda onu üç boyutlu halde göremeyiz tabii ki de ama altlık olarak kullanma şansına sahibiz. En önemli avantajlarından biri Revit'in diğer BIM programlarına kıyasla Archicad gibi Autodesk'in ürünü olması. AutoCAD ve 3ds Max de Autodesk'in ürünü olduğu için aralarındaki uyumluluk inanılmaz derecede iyi. Archicad programında çizilen bir programı AutoCAD'e aktardığımızda bazı kaymalar yaşayabiliyoruz. Ancak Revit'ten çizilen bir projeyi ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde göreceğiz zaten. AutoCAD'e aktardığımızda kaymaları geçtim, layer'lı bir şekilde, daha derli toplu, düzenli bir şekilde aktarıyor. Çizgi kalınlığımızı istediğimiz gibi düzenleyebiliriz. Bu anlamda Revit'in yetersiz kaldığını düşündüğümüz noktada AutoCAD ya da 3ds Max gibi daha önceden bildiğimiz, hakim olduğumuz programlarla uyumluluğu çok iyi derecede olduğu için eksiklerimizi oradan kapatabiliriz ya da AutoCAD ve Max'in dünyada evrensel bir dil olarak kabul edebiliriz. Çünkü dünyanın neresine gidersek gidelim AutoCAD ve Max illaki geçerli olacaktır. Herkes Revit kullanmayabilir ya da çalıştığınız ülke ya da çalıştığınız ofis, şirket, en basiti çalıştığınız özellikçiler Revit kullanmıyor olabilir. Bu bize bir sıkıntı teşkil etmesin diye AutoCAD'le ve 3ds Max'e olan uyumluluğundan da eğitim süresince bahsedeceğiz. Ben çizdiğim bir projeyi 3 boyutunu Max'e nasıl aktarabileceğimi, hatta AutoCAD 3D'ye nasıl aktarabileceğimi detaylı bir şekilde göreceğim. Annotate üst başlığında olmazsa olmazlarımızdan biri ölçülendirmeleri göreceğiz. Analiz üst başlığında çeşitli analizler yapabiliriz, lejantlar hazırlayabiliriz. Massing and Site üst başlığında ise arazi modelleme. Arazi modellemenin en kolay olduğu programlardan biri. Çünkü dediğim gibi mimari odaklı bir program olduğu için önemli ölçüde mimarların işini kolaylaştıran bir program. Ben arazimi buradan modelleyebilirim, arazi kesitini alabilirim, yapımı arazimin üzerine oturtup yapım arazi üzerindeyken komple boydan kesitler alabilirim vesaire gibi. View üst başlığında ben görünüşlerle alakalı View ve Manage üst başlığında görünüşler ve proje ayarlarıyla alakalı bazı detaylarda bulunabilirim. Materyal atayabilirim. Add-ins ile çeşitli pluginler, eklentiler yükleyebiliriz. Lumion üst başlığı sizde olmayabilir. Bunu nasıl ekleyeceğimizden de bahsedeceğiz. Lumion'u aktarabiliriz. Revit'in render motoru var ama çok işe yarar olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Render konusunda biraz daha gelişime ihtiyaç duyuyor.
Bunun yerine Enscape ve Lumion'la daha hızlı, daha kaliteli renderlar alabiliriz. Yani Revit'in iyi olduğu noktalar var. Örneğin Revit tam bir çatı ustası diyebiliriz. Her türlü çatıyı tasarlayabilirsiniz, her türlü detayı verebilirsiniz çatıyla ilgili. Tam bir çatı ustası diyebiliriz. Ama render konusunda da başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Yani Revit'in iyi yönlerinden ve kötü yönlerinden de bahsedeceğiz. Kötü yönden ziyade eksik olduğu yönlerden de bahsedeceğiz ve bu eksik yönleri nasıl telafi edebiliriz, nasıl giderebiliriz, bunlardan da bahsedeceğiz ve bunlarla alakalı alternatifler sunacağız. Modify üst başlığında bütün programlarda ortak olduğu gibi bizim temel hareket kabiliyetimizi sağlayan elemanlar mevcut. Move komutu gibi, copy komutu gibi, rotate ve trim komutları gibi. Son olarak sol üst başta R harfinde mevcut olan Revit menüsü var. Bu Revit menüsünde de bütün programlarda ortak olan yeni dosya açma, kaydetme, farklı kaydetme ve export seçenekleri mevcut. Bu export seçeneklerinde AutoCAD'e nasıl aktaracağımı ya da 3ds Max'e nasıl aktarabileceğimi ya da bir görseli nasıl, görsel ve animasyonu nasıl kaydedebileceğimi göreceğim. Son olarak Revit'le neler yapabileceğimizden küçük örnekler verip bitirmek istiyorum çok fazla uzatmadan. Az önce gördüğünüz rastgele çizdiğim iki duvar arasındaki bağlantıyı ben hiçbir şekilde düzeltmedim. Kendisi bağlıyor. Ya da Architecture üst başlığına gelip wall komutumu çalıştırdığımda buraya ek bir duvar eklemek istediğimde aradaki temizliği kendisi yapıyor. AutoCAD arasındaki en önemli farklardan biri bu da Revit'i tercih edilebilir kılıyor. Bu işçilik dediğimiz kısım, offsetleme, trimleme, fazlalıkları aktarma, kapı eklediğimizde kapı arasındaki boşluğu temizleme, çizgi kalınlıklarını düzenleme gibi işçilik dediğimiz kısımlardan bizi kurtardığı için tasarıma daha fazla vakit ayırabiliyoruz. En çok sorulan sorulardan biri Revit'in tasarımı kısıtlayıp kısıtlamadığı ile alakalı. Revit tasarımı kısıtlamıyor, tam tersi bu gibi işçiliklerden bizi kurtardığı için tasarıma daha fazla vakit ayırabilmemize olanak tanıyor. Burada gördüğünüz gibi basit bir şekilde duvar çiziyorum. Hatta çizdiğim bu duvarların kalınlığını değiştirmek istediğimde 20'lik duvar değil de 30'luk bir duvar kullanmak istediğimde bağlantılarını kendisini sağladığını görüyorum. Ya da bir pencere eklemek istediğimde basit bir şekilde pencere kasası için yuvası kasasını kendisi çiziyor. Pencerenin yuvasını kendisi açıyor. Onun dışında hemen hiçbir şey yapmadan gördüğünüz gibi 3 boyuta gidiyorum ve bana basit bir şekilde 3 boyutunu vermiş oluyor. Ben burada bir oransızlık görüyorum. İşte Revit tasarımı kısıtlar mı, yanlış tasarım yaptırır mı gibi sorulara cevap. Burada ben bir oransızlık gördüğümde hemen bu duvarları seçip bunların yüksekliğinin 4 metre ikinci kata kadar olmasını isteyip 4 metre olmasını istediğimde hemen oranlı hale geliyor. Son olarak görünüşlere gidip küçük örnekler verip bunları gösterebiliriz.
Ya da bir kesit almak istediğimde buradan kesit al demem yeterli. Kesit çizgisini çizip göstermem yeterli. Ya da kesit ok yönünü değiştirmek istediğimde hemen bakış açısını değiştiriyor. Bu anlamda bize kolaylık sağladığını söyleyebiliriz Revit'in. Gördüğünüz gibi ben basit bir şekilde planımı çizdim. Bana 3 boyutumu verdi, görünüşlerimi verdi, kesitimi verdi. Son küçük bir denemeyle bitirebiliriz. Ben bu kapıyı duvarın dibine kadar taşımak istediğimde 3 boyutta yaptığım bu değişikliğin plana yansıdığını da hemen görüyorum. Bunun haricinde bize çift ekranda çalışma şansı veriyor. Şu ana kadar açılan tüm ekranları bize veriyor. Ekranı ikiye bölüp planda ve 3 boyutta senkronize çalışma imkanı da sağlıyor bize. Tıpkı Max gibi diyebiliriz bu anlamda. Bir yerde yaptığım değişiklik hemen yansıyor. 3 boyutta yaptığım değişiklik plana yansıyor. Planda yaptığım değişiklik 3 boyuta yansıyor. Bunu tasarımın başından sonuna kadar sürdürebiliriz. Bu videoluk bu kadar. Program arayüz tanıtımı ve program tanıtımı ile alakalı söyleyebileceklerim bunlar. İlerleyen aşamalarda tüm noktalara daha fazla değinip program hakkındaki tecrübelerden ya da dünyada program hakkında neler konuşulduğundan daha fazla bahsedeceğiz. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.